Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PKXD'de arkadaşlar yeni güncellemeyi incelemeye devam edeceğiz. Yanımda yeni bir arkadaşımız var. Benim YouTube kanalım olduğunu biliyormuş. Daha az önce karşılaştım. Şu anda onun kim olduğunu bilmiyorum tam olarak. Şimdi ne yapıyoruz diyor. Hadi beraber buz pateni yapalım diyorum. Ay çok güzel ya. Çok hoşuma gidiyor böyle. Tıt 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 tıt. Rengini alacağız bu arada yine arkadaşlar bu videomuzda. Geliyor mu? Geliyor. Aa, ben burada şeyler çıktığını yeni fark ediyorum. Oo, çok güzel. Harika. Çok güzel ya. Gel. Anam yanlışlıkla çıktı, gel. Geliyor mu? Woo! Arkadaşlar. Harika ya. Hep ben böyle kış güncellemesi olsun da paten yapalım istiyorum. Arkadan karlar çıkması çok güzel. O arkadaştaki o ayakkabı yüzünden çıkmıyor ama bende çıkıyor. Yarışacağız arkadaşlar şimdi. 3, 2, 1. Woo! Harika. Yarışıyoruz şu anda. Allah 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 Allah, burası çok hızlı. Beni geçti. Aa! Ah. Hızlı olamıyorum. Aa!
<laughs> Arkadaşlar arkadaşımız kazandı. Şimdi hop. Şöyle gidiyoruz. Allah Allah Allah, burası çok hızlı. Arkadaşlar gidiyoruz. Az önce burada üzülen bir arkadaşımız vardı ama sebebini anlayamadım. Etrafımdaki herkese arkadaşlık isteği gönderiyorum. Her neyse. Şimdi burada yarışacağız ama ben bundan çok düşüyorum. İşte geliyorum. Woo! <laughs> Allah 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 Allah. Oh! <laughs> Çok hızlı. Arkadaşlar. Ah! Ah! Harbiden çok hızlı. Uçtum. <laughs> Arkadaşlar. Ay! Çıkamayacağım ben buradan. Arkadaşlar gelsin, tekrar başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi işte geliyorum diyecektim. Bir dakika. Arkadaşlar. İşte geliyorum. <laughs> Kız telefonu bırak. <laughs> İşte geliyorum. Allah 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 Allah. Vallahi yerin dibine çakılacak gibi ediyoruz. Ya. Aa. Helikopter olduk. <laughs> Aa.
Kafayı yiyeceğim. Ah! Ya ben niye düşüyorum aşağı? Bak düşme. Allah'ını seversen düşme. Bak dur. Ekran kafayı yedi. Bak buradan düşme. Allah. Aa, buraya gelebiliyormuşuz. Aa! <laughs> Yine aşağı düştü. Gidiyoruz. Yalnız arabayla gitmek çok güzel böyle bir yarışta. Ama ben pek becerebildiğim söylenemez. Çünkü ben sürekli oraya buraya oraya buraya <laughs> gidiyorum. Ha bir dakika. Yanlış tarafa gidiyorsun. Yanlış taraf. Allah'ım ya. Arkadaşlar çok zor. Acaba 18 yaşın üstüne çıkınca araba sürmeyi öğrenince böyle mi süreceğim? İşte bu çok fazla aklıma takılacak bir şey. Her neyse gidiyoruz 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 gidiyoruz. Aa, bir dakika. Ben niye buradan bitirdim? Burası ne alaka? Neyse büyütmediğimiz evcil hayvanlarımızı çıkartalım. Maşallah şuradakilerin hepsi büyümüş. Alıyorum. Bakıyoruz daha doğrusu. Bu koyun bari, bu üşümez, bunu çıkartacağım. Kız bismillah dur. Her neyse. Döndüm diyeyim bari. Şu arkadaşın da arkadaşlarım çarptı.
Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar bu arada ben dün almadım. Sürpriz kutuyu alacağım şimdi. Bu hesabımda almamışım. Aa, burası kaydırak gibi. Evet şu anda aldım. Evet 2 elmas verdi. Şimdi arkadaşlar ben videoyu bitireceğim. Bitirmeden önce şuraya gideceğim. <laughs> Ay burası da güzel. Aa! Tamamıyla buz olmuş. Böyle duruyor. Aa, içine bineceğim. İçine bineceğim. Bekle bekle. Ama neden? Biz havada duruyormuşuz. Ben de diyorum ne oluyor? <laughs> Her neyse. Kışa özel eşya gelmiş mi ya? Cık, gelmez ki. Her neyse arkadaşlar. Benim bugünkü videom bu kadardı arkadaşlar. Videoyu bitirmeden önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.